Nasıl bu kadar iyi çekebiliyorum anlamıyorum. Sizin için doğa manzaralı bir video çekmeye karar verdim. Bugün benden yedi aydır yalvardığınız videoyu çekiyorum. Yoğurt nasıl yenir videosu. Burada yoğurt var. Ben mayaladım bu arada. Ev yoğurdu. Yoğurdun içerisine kaşığım. Bu ne arkadaşlar? Pudra şekeri. Pudra şekerini döküyoruz. Daha sonra yüzde altmış bitter kakaolu, yüzde altmış kakaolu bitter çikolatamız bu. İnşallah bunu da dökeceğiz. Evet. Bunu benmari usulü erittim. Şimdi bunları karıştırıyorum. Doğaçlama olabilir biraz. Evet, ilk kez deniyorum. Ama siz hiç endişelenmeyin. Şu ana kadar yaptığım hiçbir şey kötü olmadı. Biraz yaklaştırayım. Nasıl çıkıyor? Harika. Bir kaşık alıyorum. Rengi. Ay dökülecek. Odaklayacak. Bu arada telefonum iki yüz elli altı gigabayt. Yeni aldım da haberiniz olsun. Kaşıkta çikolata kalmış. O yüzden tadı çok güzel geldi. Başka bir kaşık getirir misin Fethi bana? Yanımda kuzenim var. Çok utanıyordum, artık açtım bunu. Bu arada çim adamım büyüdü. Ben de kazandım. Bu da çim adamım. Konuşamıyorum. Konuşmayı unutuyorum her seferinde. Ama yemek kaşığı getirmiş. Neyse arkadaşlar, yemek kaşığıyla yiyelim. Allah cezanı vermesin ya. Pudra şekerine döküldü. Hala dökülüyor. Evet, şimdi doğaya bakarak bu yoğurdu yiyorum. Böyle bir tarif olamaz. Muhteşem. Biraz daha pudra şekeri katacağım tatlanması için. Kaşığı yedikten sonra iyice karıştıralım. Bir de şimdi yiyelim. Hiçbir tat değişimi yok. Çikolata kattım, pudra şekeri kattım. Ama yoğurdun tadı yine aynı normal yoğurt gibi. Ben size bugün bunu anlatmaya çalışmıştım. Yoğurdun içine ne katarsanız katın, yoğurdun tadı aynı katılmamış yoğurt gibi olur. Uf, çok iyi söz değil miydi? <laughs> Kuzenim gerizekalıymışım gibi beni izliyor. Çok utanıyorum. Neyse, şımaramam. Öyle işte dostlarım. Yalvardınız. Ben de sizin için böyle bir şey yapayım istedim. İnşallah sesim de geliyordur bu arada ya. Biraz bağırıyorum ama.
Her gün yenir mi diye sorsanız bence yenmez. Ama özel günlerde canınız değişik şeyler çektiğinde normal yoğurt da koyup yiyebilirsiniz. Bu videonun amacı size yoğurdun tadının değişmeyeceğini göstermek. Evet dostlarım, biraz ekşidi ağzım. Söyleyeceklerim bu kadar. Elimi bu defa hiç göstermedim. Tamam, şimdi doğayı göstereceğim elimi göstermeden. Şuraya bakın. Sizin için aa, niye böyle oluyor biliyor musunuz? Dik tutmak için kılıfımı değiştirdim. Bu kılıfım da eski telefonun altı Plus'ın kılıfı. O yüzden sekiz S Plus'ta olmuyor. Birazcık da telefonumuz hakkında bilgi verelim. Evet. Evet, oldu şu an. Sizin için de böyle bir video çektim. Teşekkür mesajlarınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. üç haftadır yokum ama siz hiç endişelenmeyin. Yeni videolar tekrardan gelmeye devam edecek. Söylemek istediklerim bu kadar. Bakalım sekiz Plus'ım odaklayacak mı? Çok kötü odakladı. Görüşmek üzere.